Başlamıştık Supraland'de kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlarsanız olmadı gelmişik ve devam ediyoruz. Bu bölümde şu şey anlamadım ya arkadaşlar, bakın. Şuraya gibi koyuyoruz. Yani buradan buraya bir elektrik hattı veriyoruz. Burasından burası böyle olmuyor. Aklıma bir şey geliyor, tamam mı benim? Süngerlerden bir tane versene bana, tamam mı? Bir tane sünger münger. Süngeri alabilir miyim? Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Thank you, thank you, thank you. Şimdi gidelim bunlar. Buraya çözdük. Şimdi bak bunu suyla şey yapacağım. Böyle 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 böyle. Tamam. Şimdi gidiyorum. Dur. Ay su dursana yerinde. Abi yerinde durmuyor. Hah, böyle dolmuyormuş. Hah, şimdi doldu. Hah, şimdi ilerleyelim bakalım. Ha şuna şöyle ateş edeceğim. Hah, oldu. Uy, teşekkürler. Abi bize bir şey lazım. Bize yok şey lazım ya. Bunu açabileceğimiz bir şey lazım. Bu kuzenimi kurtardım bir saniye. Şimdi kuzenim. Benim bir yanına gideyim, tamam. Aha, anahtar kuzenimin yanında, bir saniye diyor. Senin için bir şeyim var. Lütfen Mavi Köy'e dönmeme yardım et. Vallahi bana anahtar verdi be. Adamın dibisi. Şimdi şuna bir bakayım. Neymiş bu? Aha. Ne? Işınlayıcı. Yeşil bir silah ne yapıyor? Hadi. Ha, bu bununla ışınlanıyordu işte. Ha bak bunu. Hadi güzel. İşte bak bu bununla ışınlanıyordu arkadaşlar. Yani bizim yeşilli bununla ışınlanıyordu. Ben nasıl geçeceğim buradan? Yani şöyle. Gidebilir miyim? Heh, gittim vallahi gittim. Şimdi neresi burası? Yepyeni bir yer orası, anahtar lazım yoksa açamıyoruz burası. Şey. Burası şey. Ay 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 sen tamam sağ büyüksünüz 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 büyüksünüz. Vur vur vur. Tamam. Hop. İkinize de aynı anda oldu. Volkanı hemen çözmemiz lazım ya. Tamam.
Aklıma bir şey geldi bak. Onu o tarafa doğru götürebilir miyim? Basacağım. 1, 2, 3. Yes. Efsane bu ya. Yeşil bir top lazım sana. Aklıma bir şey. He, yeşil top. Zaten bu yeşil değil mi? Evet. Ne alakaysa bu arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Hadi. Tahtaları kırabiliyorum lan. Hayır, fark ettim. Vallahi şansım. Ah. Gönder be. Gönder onu. Burada bir şey var belli. Ha. Diyor selam. Bize garip nedenlerden dolayı su sinekler suyu oranın lav ile daha iyi başa çıkabiliyor. Aklıma bir şey geldi. Bakın arkadaşlar, bu suyla buna lav ile başa çıkabiliyorlar diyor ya. Bak ben bunları lavın içinden geçirirsem. Ama ve lakin bundan buraya getirirsem. Tamam, bir saniye gözüm şey oldu. Buradan ise şuraya getirebilirsem. Tamam mı? Buradan ise buraya getirebilirsem bu iş bir. Bakalım. Önümü göremiyorum. Aha. Atış gücü X2. Ha, daha uzaklara atıyorum gördüğünüz gibi. Bak şimdi ben buranın üstüne çıkabilir miyim? Evet. Buradan da onun üstüne çıkabilir miyim peki? Soru işareti veriyor aklımıza. Evet, çıktım gördüğünüz gibi. Buradan da bunun üstüne. Yes. Buradan da bunun üstüne. Sen olmadı. Bundan da bunun üstüne. Yes. Şuradan da buraya. Yes. Sen şurada bir şey var mı? Yok. Oradan da onun üstüne. Yes. Aha, burada bir şey var. Yes. Attım şunu. Tamam, bu yerde bir kalsın. Çünkü arkadaşlar şurada para var, o parayı alacağım. Tamam. Şurada bir bulmaca var. Oo, çok çok bulmaca var ya. Evet. Uy, teşekkürler. Lütfen Mavi Köye dönmeme yardım et. Tamam, anladım kardeş. Yardım edeceğim. Bu ne la? Nereye geldim bu? Çok saçma bir yere geldim bu arada. Bak oradan onun üstüne atlam yok. Olmadı.
Uy, teşekkürler. Şimdi bu ne bu? Burada bir şey var. Havuç var. Havucu bir şeyler yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ya yeşil. Bak bu ne? Tam da şu an bu uyarı sisteminin proteinini kurdum panik seviyesini belirlemek için kutunun içine bir ışık ver. Panik seviyesiymiş yani ben bunu. Oha. Bir saniye küp. Bir saniye olabilir o. Olabilir olabilir, ben koyabilirim. Yes. Aha, gizli bölge. Onun üstünde ne vardı ki bir saniye. Onun üstünde belki para falan olabilir. Hayır. Ne bir şey yokmuş. Ama. Gideyim. Oha, altıma. Oha. Senin kapıyı açana kadar etrafta gergin bir şekilde dolaşacağım, tamam mı? Tamam. Şimdi kırmızı yazıyor bu. Kırmızı. Ha, ben bunu Ben bunu. Şimdi buraya gelecek ya. Ben bunu turuncuya boyayacağım. Ben bunu turuncuya boyayacağım. Bak şimdi bu havuça gelecek, ben bunu turuncu yaptım. Gel artık. Aa, sınırımı yetiştirmek için bir hoca ihtiyacım var. Lezzetli. Artık başkan olabilir miyim? Şimdi kırmızıyı şey yapacağım. Kırmızı bir şey boyayacağım. Bak bunu içinden buraya geçin. Tamam. Tamam. Şimdi götür. Bak arkadaşlar, bunu kırmızıya boyadığınızda kapı açılacaktır. Şimdi ben bunu bunun içine atacağım. Gördüğünüz gibi lanet olsun kırmızı yardıma edin. Vay be, bu kullandım ve bunun için teşekkürler. Vay be, beni kullandın, bunun için teşekkürler. Abi oğlum, seni her gece kullanıyorum ben. <laughs> Evet. Yine. Şaşırdım galiba. Hiç şaşırmadım biliyorsunuz. İşim bu. Ananı avradım. E kardeşim işte ölüyorsunuz yani. Ne var geliyorsunuz benim yanıma. Şimdi zıplatıcı var. Aklıma bir şey geldi. Bakın. CTRL kullanamıyorum ha. Bak. Attım. Ki şunu. Vallahi bunu da silahla alabiliyordum galiba. Saniye. Ha, alamıyorum. Büyükleri alamıyordum bir saniye. Unuttum.
Bunu da aldım gördüğünüz gibi. Şimdi kuzenimi Mavi Köy'e götür diyor. Peki. Götüreceğim. Götüreceğim. Sırasıyla ya kardeşim, sırasıyla. Şuradan geçeyim. Gizli bölge. Severim. Fazla ganimet. Daha fazla ganimet. Düşmanlara daha fazla para al. Etkisini ancak temel ganimet güçlendirmesi varsa gösterir. Aklında bulunsun da. Canın neredeyse doluyken para alabilirsin. Burası çıkmış. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ol? Bir saniye, Mavi Köy'e dönüp yapamadıklarımı yapalım. Çok özledim Mavi Köy'ümü ya. Arkadaşlar acayip özledim. Mavi Köy'ümü öyle böyle bir özledim ki ne. Mavi Köy'ümü çok güzel şey özledim arkadaşlar. Mavi Köy. Allah altın var diyor. Ne diyorsun baba? Mavi Köy dedik. Lan konuştum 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 işte ya. Diyorlar ki aa bunu buradan. Bir saniye, aklıma bir şey geldi. Vallahi de aklıma bir şey gelmiş billahi de. Bu manileri almadan. Ana. Bu ne be? Küçük sandık. Maksimum paralar. Bu ne? Evet, zengin oldum. <laughs> Alaka. Neden para? Neden mesela? Neden örnek veriyorum? Neden para? Arkadaşlar. Bu oyun ne yapmaya çalışıyor? Bu oyun şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Zengin oldum şu an. Durduk yere zengin oldum. Ani mavi şey. Ne günlerdi. Ben buraya gelirdim. Aa para. Paraları alamamıştım. Çok sinir olmuştum. Ani ne günlerdi ya. Burada şey olmuştu ya. Çok duygulandım şu an arkadaşlar. Acayip duygulandım. 910 para taşıyabilirim artık. Saçmalığa gel. Burada bir şey var. Şurada bir saniye. Bunun içine. Bir saniye, ondan onu şöyle. Bak şuradan böyle. Ha. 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 Yes. Gizli bölge bölge. Maksimum can artı 5. Çok güzel şeyler verdi sanki. Neyse ben gitmek istiyorum artık mavi köyüme. Burada bir şey. Bak, buna giremiyordum ben ya, tamam mı? Buna bir yerlerden gireceğim.
Yok olmaz. Aga be, duygulandım be. Abi niye bu kadar çok para verdi oğlum? Bunu anlamıyorum ben. Uç. Çok saçma bir şekilde param çok oldu. Ya neyse ben kaldığım yerden devam edebilir miyim? Çok saçma bir şekilde param. Oy oy, mavi köye bak ne güzel duruyor. Oy. Burada bir şeyler var. Oo, burada bir şeyler var. Ne diyor? Lütfen bu son kapıyı çekelim. İşlerini açabilir misin diyor. Ay. Buna. Buna. Mesela bu metal mi? Olabilir. Aha gerçekten metalmiş. Hayır bir saniye. Tamam. Şimdi bak bunu buraya doğru götürüyoruz. Son kapıyı açıyorum. Açtım. Açamadım. Açtım. Açtım lan Kuzi. Kuzi gidelim mi? Kuzi. Kuzi gidelim Kuzi. Kuzi. Kuzi yürü gidelim. Volkan'ın su probleminin de kaynağını bul. Ben Kuzi'mi götüreceğim. Kuzi'yi gel gidelim. Sonunda evdeyim. Geri zekalı. Oğlum. Şeysinden şey yaptım. Hadi gidelim seninle evine götüreyim. Hadi Kuzi gel gidelim. Kuzi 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 benim tatlış kuzim benim. Buna pis diyorduk. Eşyalarımızı çalmıştın değil mi sen? Neyse. Bir tane vurayım, bir tane vurayım. Bir de şey. Ya da gidelim Kuzi. Kuzi merak ettim ne olacak? Kuzi baban ne diyecek acaba? Ne diyecek lan Kuzi? He? Bir şey falan verir mi bana? Vermez mi Kuzi? Hadi gidelim. Gel Kuzi gel. Gel gidelim gel. Ha bu maviden geçti. Sudan geçtiği için mavi oldu. Tamam. Güzel mavi mavi götüreceğiz sen babanı. Oğlunu getirdim lan. Baba. Oğlumu iyi çok olmanı çok sevindim. Üzgünüm. Bu kadar mı? Allah belanızı vermesin. Neyse arkadaşlar bu videoyu bitirelim. Bize teşekkürler gidelim. Abone olmayı, like atmayı seviyorum. Bay bay. Bu kadar lan sadece. Tepkileri baba seni çok özledim. Bu kadar.